Evet arkadaşlar, Asya'da böyle bir market var. 80-90 metrekare gibi. Eleven Market, Seven Market diye. İçinde her şey var ama bizim gibi bulgurdu, pirinçti, yağlı öyle bir şey vesaire arama. İlk karşımıza diş şey çekiyor, kozmetik ürünleri, işte saç boyası, diş temizleme macunu, diş macunu vesaire.
แต่ว่าเจนนี่ยังเป็นคนแข็ง
Şimdi bir şey göstereceğim size. Buraya en son 7 sene önce gelmiştim. Nestle suyun fiyatı 7 baht. Yine 7 baht. Ülkede enflasyon sıfır. Böyle içinde ürünler var. Çalışanlar Müslüman.
เวทีไง
Yani ne var işte, çataldı, kaşıktı. Atıyorum tırnak makasıydı. Aklına ne gelirse. Hemen burada içecekler var. Yani genelde atıştırmalık, turistin alıp hemen noodle'lar var. Noodle'ların envai çeşitleri var. Arkadaşlar, burada marketlerde yiyecekler de satılıyor. Hemen alıyorsun. Atıyorum burada ne var? Burada çay var. Burada dondurulmuş yemekler var. Hemen yan tarafta kahve var. Yan tarafında kettle var. Yan tarafında mikrodalga fırınlar var. İstiyorsun. Şöyle kahve makineleri var. Burada yemekleri var dediğim gibi yine. Atıyorum ne var? Pirinç pilavıydı, spagetti makarnaydı. Böyle hazır dondurulmuş yiyecekler. Tüm meyveli yoğurtlar, bizden daha çok çeşitleri var. İnanın onu. Ufacık market, Seven Market. Ne 100 metresi ya? En fazla işte gördüğünüz gibi. 50 metrekare bir yer. Seven Market. Kasa çalışıyor. Bakın böyle kahve satıyorlar aynı zamanda. Muz var. Ne istiyor?
ทางแก้วหนึ่งลูก
Böyle arkada viskiler, vodkalar var. Ne oldu oğlum?
นี่เหนียวหมู
Her şey. Bir iyiliği kasa sana bakıyor. Ne verdiğini görüyorsun. Bizde öyle değil. Polis cihazları falan var. Bak rakam karşına çıktı. 69 baht alınan şey karşına çıkıyor. Böyle.